Evet, şu an yüklenici firmanın sahibi Hayrettin Bey var yanımızda. Evet. Bu sürecin en çok eleştirilen ismi, en çok yorulan ismi, en çok ter döken ismi siz oldunuz. Siz süreci değerlendirecek olursanız öncelikle gözümüz aydın diyelim ve sözü size bırakalım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi en çok eleştirilen deyince ben sanmıyorum çok eleştirildiğimi. Neden? Çünkü kamuoyuna ilk başladığımız günden beri şeffaf davrandık. Gerek basın mensubu arkadaşlara, gerek vatandaşa, gerek halka burayı yasal sıkıntı olduğu halde herkese açtık. Yani Çalışma Bakanlığı'nın yasası gereği inşaat alanına, sektöre, çalışılan alana dışarıdan kimsenin girmemesi gerekir. Ama biz bunu şey yapmadık. Tüm vatandaşlarımıza açık tuttuk. Çalışma sürecine gelince hani eleştirildimse de helal hoş olsun diyorum Elazığ halkına. Çünkü sabah 7 gece 3'lere kadar çalıştık. Şu an bile bakıyorum saat 10 gibi gece. Yarın sabaha kadar çalışacağız. Bir gün sonra yine sabaha kadar, yani akşamdan başlayıp sabaha kadar çalışacağız. Kesintisiz çalışacağız. Şu an burada çalışan yaklaşık 30 tane insanımız var. Bugün ilk tırımız geldi. Ve Türkiye'de şu anda bu çimden 2 tane saha var. Ben Elazığlı olarak hani bunun mutluluğunu yaşıyorum. Eleştiriye gelince tabii yasal sürem benim 27 Ağustos'ta bitecekti. Henüz 27 Ağustos'a gelmedik. Bu yasal süre içerisinde 15 günle 20 gün arası sanırım biz işi bitirme aşamasındayken yerden ısıtma ihalesi yapıldı. Normal prosedür gereği belki çekim yaparsınız ama az ileride bir kanal yaptık. İş bittikten sonra elektrik, yani yerden ısıtmanın yapılabilmesi için bir 15 gün bekledik. Yoksa biz bunu Tahminime göre ben hani sözüm 30 Temmuz'da zemini bitireceğim demiştim daha önce kamuoyuna. 20 Temmuz'da bitirip bir sürpriz yapacaktık ama ısıtma girince ısıtma bizim 20 günümüzü aldı. 30 Temmuz'da biz Türkiye'de ilk FIFA ondülasyon testinden geçen bir sahanın üzerindeyiz şu anda. Ve başarıyla geçtik. Malum daha önce de anlattım ben sulama sistemimizin de ilk olduğunu, işte ısıtma sisteminin Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nde ilk Elazığ stadına yapıldığını, başka statlarda var diyeceksiniz belki ama kulüpler yaptırmış. Sivas, işte örneğin Kasımpaşa kulüpler kendileri yaptırmış. Yani Genel Müdürlük ilk defa yerden ısıtma sistemi bir saha yapıyor. Gördüğünüz malzeme toprak üzerine serilmemiş bir malzeme. Gerçi Genel Müdürlük adına bu konunun Türkiye'de tek uzmanı Doçent Doktor İbrahim Gedikoğlu'yla görüştünüz az önce. Şu an buradalar. Çim üretici firmamızın 20 yıllık deneyimli mühendisi çimimizle beraber geldi. Ama bir sorun yaşanmasın, bizi kırmadığı için yani nezaketen geldi. Bizi sevdikleri için geldiler. Elazığ'ı sevdikleri için geldiler. Diğer taraftan sulama sistemimizi yapan mimar arkadaşımız da şu an o da burada. Yani şu an benim kendi ziraat mühendisim de amele gibi çalışıyor sanırım oralarda işte. Biz de buradayız. Bu mutluluğu yaşıyoruz. Şu an işte belki gülümsemeleri duydunuz. Vali vekilimiz de burada, il müdürümüz burada. Biz tabii ki isterdik ki 20 Temmuz'da, 30 Temmuz'da bitirelim ancak 30 Temmuz'da bitirdiğimizde başvurduk. Yasa gereği aşırı bir sıcak vardı. Malum 40-45 derece sıcaklık var. Çimin serilmemesi gerekirdi. Biz müsaade istedik çim serelim diye. Genel Müdürlüğe bildirildi. Az önce konuştuğunuz İbrahim Gedikoğlu Bey, doçent doktor. Kendisi de bir rapor tuttu. Genel Müdürlük adına onaylandı, geldi. Bu sıcaklıkta çimin serilemeyeceğini, havaların biraz daha serinlemesi gerektiğini söyledi. Şu anda bir risk aldık. Yine çünkü rapor 28 ile 30 derece gündüz, gecede 15 derece olmak kaydıyla şu an az önce baktım Elazığ'ın şu anki sıcaklığı gece olarak 18 derece. Yarından itibaren sanırım 36-37'ye çıkacak. Bir risk aldık. Riskin nedeni Elazığ sevdasıdır. Elazığ'ımızın bir an önce kendi stadında oynamasıdır. Bir hafta içinde bitireceğiz inşallah. Bugün ilk tırımız geldi. Yarın 2 tır gelecek. Bir sonraki gün 3 tır gelecek. Kısmetse bir hafta sonra bitireceğiz. Zaten teknik konuları görüştünüz arkadaşlarla.
Diyebileceğim bir şey yok. Çok mutluyuz. Çok stres yaşadık. Çok zahmet çektik. Denilebilir ki belki işte işinizdir, çekebilirsiniz ama işimizin yasal süresi daha var. Çünkü yasa gereği ben 15 gün ısıtmadan dolayı geciktim. 15 gün süreme ekleyebilirim. Geri kalan son 20 gündür, 21 gündür. Bugün ayın 21'i sanırım. 22'si 30 Temmuz'da biz testten geçirmiştik. 20 gündür de bekliyoruz. Yaklaşık 35 gün daha bizim mevcut süremize eklememiz gerekir. Bu yasal hakkımız. Ama biz onu da talep etmiyoruz. Etmedik de. Daha erken bitirelim. Kanun gereği o haklarımız var ama onu beklemeyeceğiz. Bir önce bitireceğiz. Tabii bakımı çok önemli bunun. Çok itinayla bakılması lazım. Demin hocamızın dediği gibi de bir bebek küvezde taşındı. Termokinli araçla geldi. Zaten paletleri de bilmiyorum, görüntüleri aldınız herhalde. Halen soğuk çimimiz. Yani ısınmadan yanmadan geldi. Şükürler olsun diyorum. Güzel bir şey oldu. Elazığ güzel bir hizmettir. Elazığ hizmeti ben kendimce ibadet sayıyorum. Sağlığımızdan fedakarlık yaptık. Sosyal yaşantımızdan fedakarlık yaptık. Ama bu sürecin sonuna geldik, inşallah bitecek. Sizin de yakın ilginize çok teşekkür ediyorum.
Peki ısıtma sistemi kuruldu, drenaj sistemi kuruldu.
Evet. Hı hı.
Elazığ Spor Kulübü kaç sezon rahatça burada maç çıkarabilecek?
Şimdi onu az önce hocamız zaten size sanırım anlattı. Biz bu saatten sonra onların bilgisine başvuracağız. Onlar gelip kontrol edecek ne zaman onaylarlarsa. Ya biz görevimizi yaptık. Bakım sürecinde de bakımımızı yapacağız. Gerçi burada olduğumuz için her an gözümüz üzerinde olacak. Çünkü ben yaptığım işi çocuğum gibi görüyorum. İşimi seviyorum. Çocuğum gibi görmemin nedeni de bir şeyi temelden başladık, bu aşamaya getirdik. Yani belki o resimleri, çektiğimiz resimleri, görüntüleri, sizde de görüntüler vardır, eski görüntüleri, çalışma zamanımızdaki görüntüleri. Hangi aşamadan hangi aşamaya gelindi? Tabii bilmeyen vatandaşlarımız çok hani basit hemen bir çim serilecek, yani nedir bu? Duyduğum şeyler vardı. Örneğin işte filan yerde bir ayda çim serildi denildi ama o bir ayda serilen çim iklim şartları dahilinde ve zemin yapılmadan, hani şu an mesela bu çimi sökersek diyelim bir ay içinde tekrar buraya çim serilebilir. Ama biz burada tamamen altyapıyı söktük, attık. Drenaj sistemimiz tamamen yenilendi ve onu da denedik. Testlerden geçti. Şu ana kadar teste sorunlu olarak geçmeyen hiçbir işimiz kalmadı. Buna da Allah'a şükürler olsun diyorum. Bu kadar yoğunluk Allah'ın yardımı oldu. Sizlerin desteğini aldık. Kamuoyunun desteğini aldık. Her gün yüzlerce ziyaretçimiz var burada.
Bizi seven dostlarımız geliyor, spor kamuoyu geliyor. Hiç kimseyi kırmadan A'dan Z'ye her konuyu anlatmaya çalıştık. İnşallah Türkiye'nin en güzel sahalarından biri olacak ki sistem olarak zaten en güzeli. Bundan sonraki sorun da işte gerek kurumun gerek kulübümüzün işte bakımını düzenli bizim yönlendirdiğimiz şekilde, teknik elemanlarımızın söylediği şekilde bakımını ihmal etmemek. Zemin olarak burası belki ben görmem 30 yıl 40 yıl gider. Daha çimler zaman içerisinde 3-5 sene sonra değişebilir ama artık o sıkıntıyı, işte o bataklığı, o çölü yaşamayacağız inşallah. Bu da bizim için gurur verici olacak. Hep beraber göreceğiz.
Peki gece çim serimi yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Gündüz sıcaklığında hani 35-36 derecenin üzerinde seyrediyor sıcaklık malumunuz.
Evet. Evet. Hı hı.
Bir tehlikesi var mı çimlerin?
Sıkıntısı var ama biz onu da teknik olarak saat başı birer saat arayla mevcut serdiğimiz çimi sulayacağız. Yani çok güneşe maruz bırakmayacağız. Birer saat arayla sistemimiz çalışıyor ve sistemimizde çalıştırdığımız yer otomatik olarak ayarlıdır. Örneğin buradaki sulama sistemi sadece şu alanı sulayabilir. Diğer alanlar çalışmadan. Öyle bir sistemimizi kurduk. Saat ayarlıdır. Belli saatlerde kendiliğinden otomatikmen çalışacağı için dediğim gibi bu da Türkiye'de ilk 3, ancak yine Elazığ'da ilktir. İlk 3 dediğimin nedeni daha önce yurt dışından yabancı firmalar 2 tane sahamızı yapmış. Bir yerle işte bir firmamız yine dışarıdan ithal ederek malzemeyi burada daha önce beraber çalıştığımız, bizim başka illerde beraber müşteriye çalıştığımız bir firmamız ki o arkadaşımız da burada, firmanın sahibi de kendisi mimardır. Özellikle bu konuda, çim konusunda da uzman. Sulama sistemimizi ona kurdurduk. Ya burada hiçbir şeyden kaçılmadı. Hatta espri konusu oldu. Bu sahada artık ilaç için lazım olsa bile bir el arabası toprak bulamayız. Yani o kadar ki iddialı konuşuyoruz. Ya yok yani toprak kullanılmadı. Çok yeni bir sistem. Belki insanların dikkatini çeker ama %20 oranında bir törf malzemesi kullanıldı. O da zaten arada kayboldu. İnşallah Türkiye'nin en güzel sahası olacak. Çok dikkat edilmesi gereken bakımının gerçekten sürekli düzenli yapılması. Çünkü demin hocamızın dediği gibi bu bir bebektir. Küvez içerisinde geldi. Bunun bakıma ihtiyacı var. İyi bakılırsa çok güzel olacak. Bir sıkıntımız yok o konuda.
Peki siz bir koyu Elazığ sporlusunuz ve Elazığ'a hizmet benim için bir ibadet gibi dediniz.
Evet. Evet.
Siz stadyumu elinizden geldiği kadarıyla güzelleştirmeye çalıştınız ve bunu da başardınız.
Hı hı. Hı hı.
Sizce bu stadyum taraftarlardan beklediği ilgiyi görecek mi?
Umarım görecek. Ben stadyumu bir düzeltme yapayım. Stadyumda sadece zemini yapan bir firmayım. Stadyumun diğer tadilat onarım işleriyle ilgim yok benim. Başka bir firma yapıyor onu da. Ben sadece zemini yapıyorum. Elazığ gönüllü temsilcisiyim, turizm elçisiyim daha doğrusu başka illerde. Çünkü her gittiğim ilde Elazığ levhasını özellikle kullanıyorum. Kendi firmamın adını küçük yazarak Elazığ ibaresini büyük yazıyorum levhalarımda. Gittiğim yerde insanları Elazığ'a sempati kazandırıyorum. Yani Elazığ'ımı anlatmaya çalışıyorum. Ama kendi ilimde de çok sıkıntı yaşadım. Yaşamadım değil. Stresine girdim. Belki Elazığ sevdasıdır. Yani umursamamaz da olabilirdim. Benim 2 ay, 2,5 ay sürem var. Benim işte 45 gün daha sürem var. Ben niye gece çalışayım, yasal hakkım var diyebilirdim. Sağlamdan da fedakarlık yaptım. Bu arada bir rahatsızlık da geçirdim. Tedavi görüyorum ama Elazığ'a feda olsun diyorum.